Selamünaleyküm arkadaşlar, Dewo PES kanalına hoş geldiniz. Harika bir taktik videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere oyun tarzları hakkında bilgi vereceğim. Hızlı kontratak ve uzun topla e, kontratak arasındaki farkları söyleyeceğim. Videomuza geçmeden önce sizden ricam like atıp abone olursanız mutlu edersiniz. Hemen oyun planına geçelim. İlk önce ben kendimden bahsedeyim. Şöyle, ben hızlı kontratak oynuyorum arkadaşlar. Xabi Alonso kullanıyorum. Abi niye hızlı kontratak kullanıyor der, kullanıyorsun derseniz arkadaşlar ben savunmayı çok iyi yapıyorum. Savunma işini gerçekten çok iyi yapıyorum. Hani siz de savunma işini çok iyi yapıyorsanız hızlı kontratağa dönebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı kontradan bir amacı var arkadaşlar. Topu aldığımızda bütün oyuncularımızın birden ileriye çıkması. Hızlıca ileriye çıkma çabaları. O yüzden e, hücumda etkili değilseniz benim gibi. Ben mesela hücumda etkili değilim. Yakaladığım on pozisyonun üçünü atabiliyorum ancak arkadaşlar. Bitirici değilim yani. Savunmama güvendiğim için hızlı kontratak oynuyorum ve bol bol pozisyon yaratıyorum. Ya hızlı kontratak oynamak isteyen arkadaşların iyi savunma yapması gerekiyor. Hücum şu şekilde zaten kendiliğinden geliyor arkadaşlar hücum. Dostlarım bile atağa çıkıyor yani. Ee, uzun topla, topla kontradan e, hızlı kontra ayıran şey bu. Savunmayı iyi yapıp hücumda bolca etkili oluyoruz yani. O şekilde anlatayım ben sizlere. Uzun topla kontra oynayan arkadaşlar için de şöyle bir şey söyleyebilirim. Uzun topla kontra atakta arkadaşlar hücum gerçekten çok zor oluyor. Hücuma çıkmak çok zor oluyor. E, hücumda çoğalmak çok zor oluyor. Nasıl anlatayım sizlere? Mesela dostlarımız çok çabuk hücuma çıkmıyor. Hani pası attığımız için, uzun attığımız için ya da kısa da atabilirsiniz. Ama gerçekten e, hücum yapmak bireysel becerinize kalıyor. Uzun topla kontrada da, kontratakta da hani savunmayı iyi yapamasanız bile e, e, defans hatlarınız sabit durduğu için, yerinde durduğu için daha çok verimli bir savunma şeyi alırsınız. Savunmayı daha iyi yaparsınız. Ama dediğim gibi hücumu hızlı kontrataktaki kadar e, iyi yapamazsınız. Ya ikisini birbirinden ayıran faktör birisi hücum için, birisi savunma için. Yani şu şekilde e, tekrardan e, birbirinden ayırayım. Savunmayı iyi yapıyorsanız hızlı kontratak oynayın. Hücumu iyi yapıyorsanız uzun topla kontratak oynayın. Ya ikisindeki arasındaki fark bu arkadaşlar. Uzun topla ile hızlı kontra arasındaki tek fark budur. Onun dışında sizlere taktikler vereyim, dizilişler vereyim. Hızlı kontratakta ben dört iki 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 dizilişini kullanıyorum. Ee, çift savunmacı bek kullanıyorum. Arkadaşlar savunmacı bekler gerçekten hızlı kontratakta çok çok önemli. Çünkü e, çok boşluk vermememiz için e, savunmacı bekler kullanıyoruz. Bir tane bomba kafacıları engelleyecek bir savunma. Yok edici bu arada Ruben Dias. Bir tanesi de savunmacı bek. Çok hızlı bir savunmacı arkadaşlar bu arada. Gerçekten çok çok önemli bir savunmacı. Thuram kullanıyorum. İki tane dost kullanıyorum. Şu şekilde iki tane dost. Kullandığım iki dostun da hava topu hakimiyeti gerçekten çok yüksek. Gelebilecek uzun topların hepsini alabiliyoruz. E, kısa paslarla çıkıyoruz ve gerçekten hücumu çok çok iyi yapıyoruz. Yani bu diziliş e, on numara beş yıldız. Size hızlı kontratak için bir diziliş daha vereceğim arkadaşlar. Diziliş hemen değiştirelim. dört üç bir iki yapalım.
Hemen şu şekilde bir tane O S, bir tane hatta iki O S, iki göbek. Şu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tamam diyelim. Şimdi çift santrafor kullanıyoruz. Bir O S, bir e, yanına hemen sol tarafına göbek yerine arkadaşlar bir O S daha kullanıyoruz. Bir tane göbek, bir tane de dost kullanıyoruz. Göbeği hücumcu olarak e, şey yapabiliriz. Mesela değiştirebiliriz. E, daha çok hücuma yönelik Iniesta aldım mesela öyle. Bu şekilde de hızlı kontratak oynayabilirsiniz arkadaşlar. dört iki ikiden e, diğer dizilişten tamamen ayrı bu iki tane dost yerine bir göbek, bir O S, bir tane önde O S, iki tane de santrafor kullanabiliyoruz bu dizilişte. Onun dışında arkadaşlar hızlı kontratağı hemen seriden geçelim. Uzun topla kontra için diziliş vereceğim şimdi sizlere. Uzun topla kontrada arkadaşlar e, şu şekilde havadan uzun attığımız, mesela Ruben Dias'tan e, mesela Rume'ye attık diyelim. Eto'ya attık uzun topla. Bunları indirmek için e, yüksek hava hakimiyetli olan bir forvet kullanmalıyız. Mesela Drogba, mesela Haaland. Başka kimler var? Mesela Ronaldo. E, uzun boylu oyunculardan bir tanesini kullanmamız lazım. Diğeri fırsatçı golcü olsun. Araya iyi kaçabilecek oyuncu olsun. E, ne olur ne olmaz. Hani kısa toplarla çıkarsak e, en azından araya kaçabilen bir santraforumuz olsun. Hemen dizilişimizi uzun topla kontraya göre değiştirelim. E, şu şekilde bir tane gizli forvet oynatıyoruz. Gizli forvet yerine kimi alabiliriz? Hemen sonu aldık. E, şu şekilde bir tane O S daha oynatabiliriz arkadaşlar. E, şu şekilde O S yapalım şunu. Evet arkadaşlar, uzun topla kontra oynamak isteyen arkadaşlar hücumda daha etkili olma amaçlı. Bakın hücumda daha etkili olmanız için daha çok hücumcu kullanmamız gerekiyor. Uzun topla kontra atak oynayacağımız için. Bu şekilde harika bir diziliş var. Onun dışında eğer ki hani uzun topla kontrada savunmanız çok boşluk veriyorsa arkadaşlar, şöyle de hemen başka bir dizilişe geçebilirsiniz. Hemen geçelim. Bir dakika arkadaşlar, diğer dostumuzu da alalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde dört üç üç dizilişine geçebiliriz. dört tane savunmacı, iki dost, bir göbek, bir gizli forvet, iki tane de santrafor. Bu şekilde uzun topla kontratakta çok çok etkili olabilirsiniz. İsterseniz bunları maçlarda gösteririm sizlere. Bunlar için yorumlara yazın arkadaşlar. Hani abi bunları maçta anlatımlı olarak göster diyebilirsiniz. Cansınız, seviliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar e, anlatacaklarım bu kadar. Oyun tarzlarını e, hızlı kontratak ile uzun top kontrayı birbirinden ayıran tek etken az önce anlattığım savunma ve de hücum etkeni arkadaşlar. <coughs> Artık başka bir videoda hangi oyun tarzlarını anlatmamı isterseniz yazarsınız yorumlara. Bu videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.